Bir tane araba bulduk böyle. <laughs> Fırının oraya kadar bineceğiz bakalım. Çok çok teşekkür ediyorum.
Ne demek abi, başım üstüne.
Sağ ol.
Kim olursa olsun.
Allah razı olsun.
Araç bizim aracımız değil.
Hakkari Çukurca yol ayrımında orada bayağı bir araç bekledim. 40-45 dakika. Sonra Müslüm kardeşim öyle Hızır gibi derler ya, Hızır gibi yetişti. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Çok sağ ol.
Afiyet olsun.
Bize evini açtın, sofranı açtın, arabanı açtın. Allah var etsin.
Afiyet olsun kardeşim inşallah.
Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar şu an Hakkari merkezdeyim. Şırnak'a gideceğim. Ama otobüs bileti sordum. Bana dediler ki sadece sabah 7'de otobüsler var. O yüzden şu an gitmeniz mümkün değil. Köprülü diye bir yer var dedi bana beyefendinin biri. Şurada dedi minibüs var. Minibüsü gösterdi. Göstereyim ben de minibüsü. Eğer dedi o minibüse binip de Köprülü'de inersen dedi orada otostop çekeceksin. Herhalde hayatımın ilk otostop tecrübesi olacak. Hayatımda çünkü hiç otostop yapmadım. Şimdi gidelim. Bu minibüslere binelim. Köprülü'de ineceğiz. Bakalım macera bizi bekliyor. İlk defa otostop çekeceğim. Hiç otostop çekmedim. O konuda da hiç tecrübem yok. İnşallah geceyi sokakta geçirmeyeceğiz. Hadi görüşürüz. Köprülü diye bir yere geldim. Şimdi buradan araç geçmesini bekliyorum. Otostop olarak otostop çekeceğiz. Bakayım gidecek araçlar var mı yok mu? Hep beraber bir görelim. Hayatımda ilk defa otostop yapacağım. Bekliyoruz yani. Şu an gelen giden herhangi bir araç yok. Bakalım ne zaman geçecek araçlar. İnşallah bizi alırlar. Kaç kilometre var tahmini olarak oradan oraya?
Abi vallahi kesin bilmiyorum.
He.
Ama 3,5 saatte gider.
Senin isim neydi?
Serkan.
Seyithan. Ha, Seyithan abi de orada oturuyor. Seyithan abi de şimdi Köprülü köyünde oturuyor.
Köprülü köy.
O da burada araç bekliyor. Dedim sen niye yürümüyorsun diyor, yasaktır yürümek. O yüzden burada bekliyoruz. Bakalım bir araç gelsin inşallah bizi alır. Görüyor musunuz arkadaşlar ne kadar güzel. Burası Köprülü köyü. Şurada ileride görülen köy Köprülü köyü. Bu şeyin akarsuyun ismi ne abi?
Zapsu.
Zap'tır.
Zap.
He, burası da Zap suyu abi.
Buna katil zapsu diyorlar.
Neyi?
Katil zapsu.
Allah Allah. Çok kişi ölmüş herhalde.
Her sene en az bir 4-5 kişi.
Her sene en az bir 4-5 kişi ölüyormuş arkadaşlar bu Zap suyunda. Bir tane araba bulduk böyle. <laughs> Fırının oraya kadar bineceğiz bakalım. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Hoş bulduk abi, nasılsın, iyisin? O fırının orada daha mı araba gelip gidiyor?
Evet abi.
He, burası da bir de tehlike şey bölgedir ya, çekemiyoruz da.
Aynen.
Burası askeri güvenlik noktası olduğu için burada video çekmek yasak.
Yasaktır abi.
He, böyle bindik şimdi arabaya. Fırının oraya kadar gideceğiz. Oradan araba bekleyeceğiz artık hayırlısıyla. Şimdi burada ineceğiz, başka bir araç bekleyeceğiz. Abi çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.
Gel buraya. Gel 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 gel.
<laughs>
Gel gel gel.
Selam aleyküm.
Selam aleyküm.
Kolay gelsin.
Hadi. Okey abi ama.
Abiler de burada oturuyor. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Eyvallah, eyvallah. Allah iyilik versin. Abi buraya kadar geldik. Şimdi buradan araç geçişini bekleyeceğiz. İnşallah bir tanesi bizi alır buradan. Böyle bir yer burasını göstereyim arkadaşlar size. Buradan Şırnak'a doğru şimdi araç bekliyoruz. Abi bekliyoruz bakalım. Kimse almadı şimdiye kadar. Bir yarım saat oldu bekliyorum. Araçlar geçiyor ama alan yok. Bekleyeceğiz. Dolu. Zor. Araç bekliyoruz ama maalesef yok. Abi yatacakmış, uyuyacakmış. Ben uyuyacağım dedi. Nasılsın abi, iyisin?
Teşekkür ettim, sağ olasın. Gel otur.
Eyvallah. Allah, bekliyorum abi, araç gelsin de gideyim ya.
Sen gitmeyeceksin bu akşam buradasın.
<laughs> Allah razı olsun. <laughs> Buluruz inşallah ya.
Ne yap biliyor musun?
Aha.
Çantanı yolun ortasına bırak.
Yok abi ya, olmaz ya.
Araç mecburi bekleyecek.
Ya abi olmaz ama o şekilde.
Vallahi çarpmayacak çantanı.
Ya o şekilde olmaz. O şekilde bize yakışmaz.
Oğlum sen yok. Öbür türlü almazlar.
<laughs>
Hı?
<laughs> Abi diyor çantayı yolun ortasına koy diyor, mecburi dursunlar diyor. <laughs> O zaman bir taş koyalım. <laughs> Adam çantaya vurur, çantayı götürür.
Bende taktik çok ha. O burası.
Ha, o buraya mı geliyor? Ha iyi. <laughs>
Ben ne diyeyim?
Artık biz giden her arabaya el kaldırıyoruz. Abi otostop çekmek hakikaten çok zormuş yani. Ben ilk defa otostop çekiyorum ama gerçekten zor. Hani biraz da burada güvenlik sorunları olduğundan dolayı insanlar güvenmiyor olabilirler. Ondan dolayı kimse durmuyor. Bir tane daha araç geliyor. Bakalım duracak mı? Tamam. <laughs> Eyvallah. O da durmuyormuş abi. O da burada duracakmış. O gitmiyor. Köprülü Mükerrem Akhanlı Yatılı Bölge Ortaokulu varmış burada. Hava aşırı güneşli, sıcak. Ben şurada bu ağacın gölgesine doğru böyle geleyim de orada durayım. Pişeceğim abi. Çünkü yaklaşık 45 dakikadır bekliyorum. 45 dakikadır bekliyorum. Gelen giden kimse almıyor. Burada bari gölgede bekleyeyim. Çantayı gölgeye koydum, bekliyorum bakalım. Otostop için beklediğim yer böyle bir yer arkadaşlar. Bu arabaya bir el kaldıralım bakalım. Evet. Vatandaş boş yer yok gibisinden <laughs> ellerini açtı. Böyle bir yerdeyim.
A few moments later.
Abi nihayet bir araba durdu. <laughs> Vallahi bir abi durdu, dedi ben oraya çekeceğim. Bir şeyler yiyeceğim dedi. Sen de gel. Allah razı olsun kendisinden. Şimdi ona doğru gidiyoruz. Çok çok teşekkür ediyorum.
Ne demek abi, başım üstüne. Kim olursa olsun.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Araç bizim aracımız değil.
Sağ ol. Allah seni var etsin.
Evet. Araç milletin arabası.
Allah seni var etsin.
Evet.
Gerçekten çok iyi bir insan, bana dedi ki yemek yememişsen beraber yemek yiyelim. Hatta ben dondurma almıştım. Dedim abi ben dondurma aldım, hadi beraber yiyelim. Kızdı bana, dedi ki ya olur mu öyle şey? Sen dedi bizim misafirimizsin.
Aynen de öyle.
Kızdı bana, dedi ki ya olur mu öyle şey? Sen dedi bizim misafirimizsin. Sen bir de gitmişsin dondurma almışsın. Olur mu öyle şey? Vallahi öyle yani, iyi bir insan. Soyadını sordum, dedi yardımcı. Ya dedim sen bizim akrabamız mısın? <laughs> Dedi yok. <laughs> Neyse böyle Müslüm kardeşimle beraber şimdi Şırnak'a doğru gidiyoruz. Allah çok şükür bir araç bulduk. İnşallah kazasız belasız bir şekilde yolumuza devam ederiz, böyleyiz.
Köprülü denilen yerde otostop çektim. Yaklaşık olarak bir 45 dakika kadar falan bekledim. Sonra aracın biri geldi. Otostop yaptığımı görünce durdu. Abi dedi nereye gidiyorsun? Dedim vallahi abi ben Şırnak'a gidiyorum. İyi dedi hadi gel atla. Bindik. Şimdi buraya geldik arkadaşlar. Baksanıza buradaki dağlar ne kadar yüksek. Tamamen dağlık bir bölge Hakkari. Şöyle göstereyim. Şimdi buradayız. Abinin biraz işi varmış. Şu sol taraftaki yani ortadaki minibüsle buraya kadar geldik. Abinin biraz işleri varmış. Onları halledecek. Tepelere, dağlara baksanıza şurada eriyen kar suları böyle şelale oluşturmuş. Buradan gelip böyle akıyor. Aşağı doğru gidiyor. Şu an Çığlı köyündeyiz abi. Çığlı köyünün biraz yukarı tarafları burası. Müslüm kardeşim dedi ki abi ben dedi öğlen yemeği dedi yemedim. Biraz acıktım. Beni de davet etti. Çok zorladı sağ olsun. Ama ben aç değilim. O yüzden yemek yemeği sonraya bıraktım. Kendisi gitti yemek siparişi falan verdi. Ben de dedim burayı size böyle göstereyim abi. Burası böyle bir yer. Hayatımda ilk defa otostop yaptım. Otostopta da böyle muhteşem bir insana denk geldim. Çok sağ olsun aldı beni getirdi.
Allah razı olsun.
Buraya Şırnak'a kadar getirdi. Nerede o? Neredeydi bildiğim yer? İsmi neydi?
Hakkari Çukurca yol ayrımı.
Ha, Hakkari Çukurca yol ayrımında orada bayağı bir araç bekledim. 40-45 dakika. Sonra Müslüm kardeşim böyle Hızır gibi derler ya, Hızır gibi yetişti. Aldı beni buradan 3-4 saatlik bir trafikle, bir yolla buraya kadar geldik. Sonra dedi ki abi ben dedi seni bırakmam dedi. İlla evime geleceksin. Sonra böyle geldik buraya. Sofra falan hazırlamış, böyle göstereyim ben. Oturduk böyle kendisinin evindeyiz. Misafiriyiz, yemek yiyoruz. Müslüm abi sen de demek istediğin bir şey var mı?
Allah kardeşim, öncelikle hoş geldin diyorum.
Çok teşekkür ederim.
Yine şeref verdin.
Hoş bulduk. Allah razı olsun.
Bu söylediğin şeyler gelince de bu bizim insanlık vazifemiz.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Tabii her zaman herkesi de beklerim inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Evet.
Allah razı olsun. Çok sağ ol.
Afiyet olsun.
Bize evini açtın, sofranı açtın, arabanı açtın. Allah var etsin.
Afiyet olsun kardeşim inşallah.
Çok teşekkür ederim.